Türk okulların açılması güzel bir faaliyet. Türkiye adına güzel bir çalışma ama sadece bu yolla İttihad İslam'ı sağlaması mümkün olmaz. E doğru. Yunanistan her yerde okul açıyor.
Amerika.
Hristiyanlık veya Yunan kültürü hakim olmuyor. Amerika'nın okulların ucu bucağı yok. Her yerde var kolejleri. Hiçbir şey olmuyor. Herkes kendi işinde gücünde. Okullu olmaz bu iş. Allah'ın gücüyle olur.
İnşallah hocam.
Allah'ın seçmesiyle olur. Samimiyetle olur. Samimi gayretle olur. Ve Allah'tan samimi ummakla olur. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri yemin ediyor. Allah adına yemin ediyorum. İslam bu yüzyılda hakim olacak, göreceksiniz diyor.
İnşallah hocam. İnşallah.
Yani bu önümüzdeki yüzyıl içerisinde hakim olacak diyor.
İnşallah.
bin beş yüz kırk beş gibi de kıyamet kopacak diyor Bediüzzaman.
İnşallah.
İnşallah.
Hocam Allah'ın kaderde yarattığı kişi inşallah Mehdi Aleyhisselam olacak. Ee, Allah onun ayetlerde de Musa'ya buyuruyor. Ey Musa, bir kader üzere geldim buraya diyor inşallah. Mehdi inşallah zamanı geldi.
Ya inşallah.
İnşallah hocam.
Ya dünyanın metafizik olduğuna inanmıyor. Ya ben mesela Ankara'dan geldiğimde tek başına bir insanım.
Maşallah.
Ya kim dinler ya adam ya? Gidersin. Akademi, üstelik akademide. O akademinin nasıl bir yer olduğunu herkes bilir. Kimse dinlemez. Yani öyle bir ilmim, eğitimim de yok yani. Normal liseden mezun olmuş gelmiş bir insanım. Ama bak Allah nasıl bir etki meydana getirdi. üç yüzün üzerine kitap.
Maşallah hocam.
yetmiş beş yabancı dil, yetmiş altı yabancı dile çevrilen kitaplar.
Maşallah.
Yüz binlerce kitap, yüz binlerce C D ve muazzam bir etki.
Maşallah.
Adım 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 Cenab-ı Allah ilerletiyor.
Maşallah.
Ama asıl silah sevgi. Mümin asıl silah sevgisidir. Mehdiyet'in asıl silahı sevgidir.
Hocam yine birkaç hadis okuyayım mı inşallah?
Evet.
Ee, Mehdi Aleyhisselam'ın dostları gençlerden oluşacaktır. Onun ordusundaki yaşlıların durumu gözdeki sürme ya da azıktaki tuz gibi olacaktır. Azıktaki en az olan şey tuzdur inşallah. Mehdi dünyanın doğu ve batısını fethedip İslam'ı dünyanın dört bir yanına egemen kılacaktır. Allah Teala insanlara öyle bir güç verecek ki herkes olduğu yerde Mehdi'nin sözlerini duyacak ve Mehdi İslam'a hayat verecektir. İnşallah.
Maşallah.
Maşallah.
Cenab-ı Allah ölümünden sonra diriltir diyor İslam'ı diyor.